Sevda kızım baban döndü mü?
Nereye gitti ki babam?
Ben de tam adamına sordum ya. Kız dünya yansa haberin olmayacak. Oynama telefonla. Düğünde telefonla mı oynanır? Pes.
Kızım nerede kocan Allah aşkına? Yani ayaklarıma kara sular indi. Azıcık bir ortalıklara çıksa da şu misafirlerle meşgul olsa.
Vallahi anne ben de bilmiyorum ki. İsmet'le bir yere gitti ama hala dönmedi. Hayır gömleğine bir şey damlamış, onu değiştirmeye gitti desem Cemal takılmaz ki öyle şeylere.
Efendim Birgül. Duymuyorum kızım. Bağır biraz. Ne, ne diyorsun? Duymuyorum ki. Bağır biraz.
Hanımım, çok fena bir şey oldu. Meğer siz Mahmutların kızını gelin diye almışsınız.
Hangi Mahmut?
Ali'nin öldürdüğü çocuk var ya, işte o.
Kızım duymuyorum. Ay sussanıza biraz. Ha şimdi söyle.
Ali'yi bıçaklamış. Kanlar içinde hastaneye kaldırdılar.
Refika? Refika? Refika ne oldu söylesene Refika.
Anne.
Yapmayın memur bey, Allah aşkına dağılmayın. O daha çok çocuk bilememiştir. Ne olur yapmayın, götürmeyin.
Kurbanınız olayım. Kızımı götürmeyin. Götürmeyin.
Götür, Allah aşkına bırakın yavrumu ne olur.
Ne olursun.
Memur bey o bir şey yapmamıştır. Vallahi bir şey yapmamıştır.
Memur Bey, Allah aşkına.
Mavi bırakın annem.
Ne olur. Ha?
Annem. Mavi. Yavrum. Annem. Götürmeyin. Götürmeyin.
Memur Bey, ne olursunuz götürmeyin.
Gitmeyin Allah aşkına götürmeyin.
Memur Bey.
Annem, abi, anneciğim.
Herif yürü. Bir dahsi bulalım yürü.
Ben hastaneye gidiyorum.
Dur oğlum ben de üstümü değiştireyim de geleyim seninle.
Ya dur Birgül abla sen nasıl bekleyeyim ya?
Ay. Ay ben biliyordum. Ben biliyordum bu kızın bir alacası vardı. Ben biliyordum. Yılan şey, yılan. Gel sen oğlumu en mutlu gününde bıçakla.
Annem sakin ol ne olur. Bak tansiyonu falan çıkacak ya. Ben şuradan bir hemşire el edeyim de gelsin sana bir iğne falan yapsın.
Ama saçmalama kız. Ne hemşiresi? Aslanlar gibi oğlum yatıyor benim orada. Ameliyat masalarında. Tansiyon da neymiş, iğne de neymiş. Saçmalama. Yok anacığım yok. Bunlar da böyle kazık gibi durdular. İnsan bir sorar, bir soruşturur. Kimdir bu kız, neyin nesidir, neyin fesidir? Aldınız çapadanak getirdiniz eve.
Ya Refika bir sus artık. Yeter. Zaten hepimiz perişanız. Oğlun tuttu getirdi karım diye. Alnında yazıyordu da biz mi görmedik?
Yani şimdi babam haklı anne. Ama ben o kızda bir şey olduğunu anladım biliyor musunuz? Böyle dikine dikine konuşmalar falan.
Yılan şey, yılan, yılan, yılan.
Birgül bizi aradığında siz çoktan varmıştınız. Nasıl öğrendiniz durumu?
E işte Ali İsmet'e söylemiş baba.
Neyi söylemiş?
Mavi'nin gerçekte kim olduğunu.
Ali biliyor muymuş?
Ya.
Oo.
Biliyormuş vallahi. Biliyormuş gitmiş bile isteye basmış nikahı mı? Bana da düğünden bir gün önce dedi.
Ne?
Lan hiç hiç bana söylemedin lan.
Baba! Baba! Ya!
Bana niye söylemedin lan?
Baba! Ya!
Ben niye bilmiyorum?
Ya baba!
Öldürmez miyim Allah'ın cezası?
Ya ant içirdi. Kimseye söyleme dedi. Ben ne yapayım baba?
Tamam bir sakin olun ya.
Lan şimdi ben sana...
Ya!
Ulan kıracağım o bacağını da ben senin.
Baba!
Lan kaçma buraya gel.
Bırak yesin dayağı ya gerizekalı.
Ulan saklanır mı böyle bir şey?
Yahu anacığım yemin ettirdi bana. Bak bir daha yüzüne bakmam sen dedi. Size de söyledim ne yapayım daha?
Kıracağım o bacağını da kıracağım.
Baba tamam tamam bir dur ya.
Kıracağım.
Evde döversin tamam bir dur hastanedeyiz. Hah doktor geldi.
He, doktorum söyle.
Geçmiş olsun. Ameliyat gayet başarılı geçti.
Ah binlerce şükür ya Rabbi.
Şanslıymış. Bıçak karın boşluğuna denk gelmiş. Yoksa kurtaramayabilirdik.
Sağ olun.
Tekrar çok geçmiş olsun.
Oh ya Rabbim sana şükürler olsun Allah verilmiş sadakamız varmış.
Oh ölecekmiş oğlum.
Şükürler olsun, şükürler olsun.
Ölecekmiş oğlum.
Tamam Refika, tamam geçti.
Ali.
Heh, oğlum, oğlum, oğlum.
Anne.
Paşam. Paşam zeytin gözlü. Ah kurban olsunlar sana. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Oh.
Allah'a şükür. Allah'ım şükürler olsun sana. Ah ne yapardık biz? Benim, canım benim. Canım ya.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.